Merhaba. Bugün sizlere iki bin on sekizdeki operasyon sırasında kurgulanan çok ilginç bir sahte suç üretme girişiminden bahsedeceğim. Biliyorsunuz sabahın erken saatlerinde yüzden fazla eve baskın yapıldı. Adnan Bey'in sıkça kaldığı Kandilli'deki eve de gelindi. Kapıya gelen polislere kapılar açıldı, içeri davet edildiler. Kimse direnmeden yardımcı oldu gelen memur arkadaşlara. Sonuçta hepsi görevlerini yapıyorlar. Polis bizim canımız. Adnan Bey polisimizi hep el üstünde tutmuş, kahraman polisimizi hep korumuş ve kollamıştır. Herkes yere yatırılıp ters kelepçeyle gözaltına alınıyor, her yer altı üstüne getiriliyor, aramalar yapılıyor. Ancak aradan bir saat geçtikten sonra çok karanlık bir olay yaşanıyor. Mert Sucu adlı mimar müteahhit olan bir arkadaşımız var. İş çevresinde olsun, arkadaş çevresinde olsun çok sevilen, kibarlığıyla, efendiliğiyle tanınan bir arkadaşımız. Operasyon sırasında evin müştemilat kısmındaki bir odada derin uyuyor. Önce silah sesleri duyuluyor, sonra Mert'i gözaltına alıyor özel harekat polisleri. Basına aktarılan haliyle güya bir çatışma olmuş ve güya Mert ruhsatlı silahıyla polise ateş etmiş. Hatta bir polisimiz de isabet almış ama çelik yeleği kurtarmış. Şimdi iddia bu. Ama bilirkişi ve polis kriminal raporlarına göre Mert polisimize silah sıkmamış. Öyle bir çatışma yaşanmamış. Polisle çatışma iddiası sırf kamuoyunda infial oluşturmak için kurgulanmış düzmece bir senaryo. Özel harekat timine iddiaya göre biri ateş edecek, hatta şarjör boşaltacak ama özel harekat hiç karşılık vermeyecek. Havaya bile ateş etmeyecek. Böyle bir şey mümkün mü? Daha en başından gerçekçi olmayan, en tutarsız bir yalan bu. Uzun namlulu silahlarıyla kevgire çevirdiler orayı. Ama bir uyarı ateşi bile yok polis tarafından. Bir çatışmanın hiç yaşanmadığı daha en başından belli. Öncelikle polise ateş etti dedikleri Mert'in elinde barut izi çıkmadı. Biri silah kullandığında biliyorsunuz mermi patladığı anda eline barut sıçrar. Elinde barut artıkları kalır. Bunlar yok. E peki o ateş etmediyse kim etti? İfadelerinde ateş etmediğini, silahını hiç kullanmadığını ifade eden bir polis memuru var. Öyle söylüyor ama polis kriminal laboratuvarına göre her iki elinde de barut izi çıkıyor. Resmi raporla sabit. Yani olayda bir kişi var silah kullanan, o da bu polis memuru. Mert hiç değil.
Artı Mert'in bu ruhsatlı silahı üzerinde kendine ait parmak izi yok. D N A izi dahi çıkmadı. Böyle bir şey nasıl olabilir? Devamlı üzerinde taşıdığı ruhsatlı silahı bu. Sonra öğreniyoruz ki adli tıba incelemeye gönderilmek üzere adli emanette duran ağzı mühürlü delil torbasındaki silahı bir polis durup dururken mührü bozup kurcalıyor. Sonra adli tıba gönderiliyor silah ve gelen raporda silahın üzerinde hiç kimsenin parmak izi yok, hiçbir biyolojik iz yok, hiç kimseye ait bir D N A kalıntısı dahi yok. Silahın ruhsat sahibi Mert'in bile D N A'sı yok. Böyle bir şey nasıl olabilir? Anlaşılıyor ki Mert'in silahı operasyon günü başka kişiler tarafından ateşlenmiş. Sonra da bunu örtbas etmek için adli emanetteki silah mühürlü torbasından çıkarılıp profesyonel yöntemlerle üzerinde kimsenin parmak izi hatta D N A'sı bile kalmayacak şekilde temizlenmiş. Hem de çok özel kimyasal bir yöntemle. Bir de bu senaryoya göre Mert yattığı yataktan kulübenin dışındaki iki buçuk üç metre uzaktaki polislere ateş etmiş. Ve güya bir mermi de çelik yeleğe isabet etmiş. Ama bakın, yalan olduğu yine polis kriminal laboratuvarı tarafından ortaya kondu. Çelik yelekteki mermi izinin en fazla bir karış mesafeden yapılmış olduğu ortaya çıktı. E hani Mert polislerden üç metre uzaktaydı? Hani yakın bir temas olmamıştı? Burada ise bir karış mesafeden yapılmış bir iz var. Çok büyük suç bu. Kumpas amacıyla özel oluşturulmuş sahte bir delil bu. Onu geçtik, çelik yeleklerin son kullanma tarihi vardır normalde. Çünkü o darbeyi emen nanoteknoloji dokunun bir ömrü var. Bu yeleğin ise son kullanma tarihi geçmiş. Hatta içinde emekli olmuş bir polis memurunun adı yazıyor. Normalde balistik yelekler kullanım süresi dolduktan sonra kullanılmaz. Başkasının yeleği de giyilmez. İşte size çok çok karanlık, çarpıcı bir detay daha. Bu yelek oraya nasıl geldi? Nasıl isabet aldı? Orada oluştuysa niye içinde mermi çekirdeği yok? Normalde yeleğe saplanıp kalır mermi çekirdeği. O kevlar dokunun içinde de bulunur sonra. O da yok. Böyle yüzlerce çelişki, kumpası ortaya çıkaran yüzlerce yalan var çürütülen. İsabet aldığını söyleyen polis memurunun hastaneye başvurusu yok. Oysa isterse üstünde çelik yelek olsun. Mermi çarpması balyozla vurulmuş gibi darbeye sebep olur.
Bu da iç kanamaya ve hatta kemik kırılmalarına varıncaya kadar yaralanmalara sebep olur çoğu kez. Bu yüzden hemen film ve tomografi çekilir. Kaburgası kırılmış mı, İç organlarda kanama var mı diye tetkik edilir, takip edilir acilde. Müşahede altına alınır böyle bir şahıs. Böyle bir muayenesi yok, doktor kaydı yok. Hatta vücudunda oluşması gereken morarmayı gösteren bir fotoğrafı bile yok. Olayın olduğu iddia edilen kulübede çekilen fotoğraflar var. Boş kovanları gösteren. Ama saatler değişiyor, kovan sayıları da olduğu yerde artıyor bir şekilde. Nasıl olur böyle bir şey? Bir tane daha koyalım. Dur öyle olmadı. Şunu da şöyle yerleştirelim. Böyle bir mizansen. Fotoğrafların çekildiği saat ve dakikalar belli. Ama aynı yerdeki boş kovan sayıları artıyor. Yerleri değişiyor. Tam rezalet. Sonra Mert'in ruhsatlı silahının ilk bulunduğu yer var. Ayakkabılıkta ayakkabının içinde bulunduğuna dair bir fotoğraf çekilmiş. Ama iddiaya göre hani silahta mermi kalmayıncaya kadar ateş edilmişti. Ama öyle olunca silahın sürgüsü geride, horozu da yukarıda kalır. Bu şekilde horozu düşürülmüş, sürgüsü yerine geri gelmiş şekilde bulunmaz. Belli ki birileri silahı kurcalamış ve ayakkabının içine özellikle yerleştirmiş. Bu da mizansen. İki polis var bu yalan senaryoda kullanılan. Ve bu polislerin yalan söylediği duruşmalar sırasında iyice ortaya çıktı. Dört yıl boyunca mahkemede hep ısrarla olay sırasında Mert'in kaldığı kulübenin girişindeki daracık alanda yalnızca iki kişi olduklarını söylediler. Ama sonra üçüncü bir polis memurunun varlığı ortaya çıktı. İstinaf Mahkemesi'nin talimatıyla zorla bulunup getirildi. Bunu da bir sonraki videoda anlatacağım detaylarını. Biliyorsunuz Kandilli'deki o evin arazisinde güvenlik kameraları var. Çatışma olduğunu iddia ettikleri o kulübeyi gören kamera da var. yirmi dört saat kayıt yapan bir kamera bu. Böyle bir çatışma olduysa film gibi çekilmiş olması lazım. Başından sonuna dek. Ama böyle bir görüntü yok. Zaten olsaydı haber kanallarında sabah akşam yayınlanırdı. Mahkemeden defalarca ısrarla talep edildi. Emniyet bu görüntüleri versin mahkemeye diye. Ama hayır, vermediler. Olmayan bir olayın olmayan görüntüsü verilemiyor tabii haliyle. Çünkü o dakikalara ait kayıtlar verilse öyle bir çatışma olmadığını herkes görecek. Yalanları ortaya çıkacak. Mahkeme heyeti de nedense hiç sorgulamadı emniyetin bu görüntüleri neden göndermediğini. Hatta olayın en birinci delili olacak böyle bir kamera kaydının getirilip dosyaya eklenmesini alenen engelledi. Ve ne oldu biliyor musunuz? Olay yerinde bir tatbikat yapılmadan o kulübe alelacele yıktırıldı. Biliyorsunuz olay yeri inceleme gelir, savcı da gelir, şüpheli de getirilir, olay tekrar canlandırılır. Ateşin yönü tespit edilir lazerle, tüm detaylar dokümante edilir, raporlanır. Ama bunların hiçbiri yapılmadı. Mert'in masumiyetini ortaya koyacak bir delil ortaya çıkmasın diye alelacele yıktırıldı kulübe.
İşte böyle. Kumpas nasıl yapılır, sahte suç nasıl oluşturulur size bir örnek. Bu konuda anlatacağım daha çok detay var. Bunları sonraki videolarımda tek tek ortaya koyacağım. Görüyorsunuz, daha en başından beri her yönüyle çok karanlık bir operasyon bu. Emniyet ve yargının içinde rahatlıkla hareket edebilen bir kumpas çetesiyle karşı karşıyayız. Kahraman, şerefli Türk polisimizi tenzih ediyorum bu kumpastan. Ama görüyorsunuz, Allah tuzaklarını tıpkı ayet-i kerimede yazdığı gibi bozulmuş olarak kurdurtuyor. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar bir tuzak kurdular, farkında değillerken Allah da bir tuzak kurdu. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.